Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videoda köy incelemesi yapacağız arkadaşlar. Köy inceleme videosu canlı yayınlarımızda rutin olarak sürekli yaptığımız bir etkinlik. Ayrıyetten bir tane de video serisine başlatalım istedim. Köy incelemesi için öncelikle yapmanız gereken bu videonun alt kısmına köy kodunuzu bırakmanız yeterli olacak ve abone olan izleyicilerin köylerini incelemeyi planlıyorum. Buradan hepinize duyurulur ve yavaştan köy incelemesine geçmeden önce şunları da bir hatırlatayım sizlere. Dediğim gibi köy incelemesi için yorumlar kısmına köy kodunuzu bırakmanız ve istediğiniz kadar spam yapabilirsiniz arkadaşlar. Uygulama yoluyla köylerinizi, köy kodlarınızı seçtiğim için spam yapmak serbest, haberiniz olsun. Şimdi yavaştan köy incelemesine geçiyorum o halde. Köyünü incelediğim arkadaşımın köy kodunu veya kartını bir yere sabitlerim, koyarım ekranda. Oradan görürsünüz siz de diyelim ve yavaştan köy incelemesine geçelim. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz diyerek hemen ilk şanslı kişiye geçiyorum. Evet, ilk şanslı arkadaşımız Mert kardeşimiz oldu. Mert kardeşimizin bir köyünü inceleyeceğiz şimdi. İlk etapta bir bakacak olursak köy binası 11 bir hesabı mevcut. Kahramanlar ise 38, 38 ve 15 seviye koruyucu mevcut arkadaşımızın. Şöyle bir ziyaret edelim, bir bakalım. Şimdi köy binası 11 için duvarları 12 seviyeye basmaya başladığını görüyoruz. Gayet güzel bir ilerleyiş. Sonrasında yeni açılan savunmalar burada. Görüyoruz ki okçu kulesidir, toptur biraz düşük kalmış açıkçası. Onları basarak devam edebilir. Kartal topunu ise 2 seviyeye yükselttiğini görmüş oluyoruz. Sonrasında bir tane ordu kampına bakacağım. Ordu kampında mix bir ordu var. Madenci vesaire. Güzel. Sonrasında ise duvarlarına bakacak olursak birkaç tane duvarı 9 seviyeden kalma. Onları ilk etapta 11 seviyeye yükseltip sonrasında 12 seviyeye yükseltmeye başlayabilir. Bir tane depon iksir deposu 6 seviye kalmış. Onu hızlıca 10 seviye ve üstüne yükseltmen lazım. Sonrasında toplayıcılar ise düşük kalmış, toplayıcıları da yükseltirsen gayet iyi olur kardeşim. Sonrasında şöyle bir profiline bakacak olursak askerlerine ise laboratuvarı ise gayet iyi durumda, fena değil. Büyülerinde zehir büyüsü düşük kalmış, zehir büyünü bas.
Onun haricinde aceleyi de tazı balon yapacaksan eğer tazı balon yapacaksan acele büyüsünü de basmayı unutma. Kahramanlarını 50 seviyeye yaklaşık 45 seviye üstüne 50 seviyeye yaklaştırdığın anda savunmalar vesaire bastığında köy binası 12'ye geçişini sağlayabilirsin diyelim ve sana başarılar dileyelim, bol şans. Şimdi gelelim Abdullah Muhammed isimli arkadaşımızın köyünü incelemeye. Evet, köy binası 9 olduğunu görüyorum ve biraz düşük tahminimce. Profiline bakacak olursak askerlerin seviyesi bir hayli düşük köy binası 9'a göre. Büyülerde keza yükseltilmemiş, seviye basılmamış büyüler mevcut. Kahramanların ise 13'e 13 seviyede durumda. Bir ziyaret edelim bakalım. Evet kardeşim, duvarların gayet iyi durumda, 9-10 seviyeye basmışsın ama ve lakin bu savunmaların hali nedir diyebilirim. Köyü toparlayabilmen için hava savunmasıdır, X-Ray'dir, bu ağır savunmaları basman lazım köy binası 9 için. Duvarlarını güzel ilerletmişsin ama ve lakin dediğim gibi kahramanlar ve savunmalar berbat durumda diyebilirim. Onları hızlıca yükseltirsen senin için gayet güzel olur. Sonrasında ne ordusu kullanıyorsun diye bir bakacağım. Mix bir ordu mevcut. Ejderden, biniciden tut büyücüye kadar karışık bir ordu kullanıyorsun. Kahramanlarını yükselttiğin takdirde savunmaları da tamamlayıp bir an önce diğer belediyelere yükselmeni tavsiye edebilirim. Onun yanı sıra buradaki depolarında baya baya düşük kalmış depoları da ilk önceliğin depoları basmak olsun tabii ki, savunmalardan ziyade depolar ne kadar iyi olursa o kadar iyi olur senin için diyelim ve başarılar dileyelim, bol şans sana. Bir diğer arkadaşımıza geçmiş olduk. Mert Varol'un köyündeyiz arkadaşlar. Şimdi Mert'cim, senin köyüne bakacak olursak köy binası 13 olduğunu görüyoruz ve 56, 60, 36, 10 seviyede şampiyon mevcut. Kahramanların seviyesi fena değil. Onun yanı sıra askerlerine bakacak olursak askerlerden ejder bincisini açmayı unutma. Ayrıyetten kelle avcısını da en kısa zamanda açarsan senin için gayet iyi olur. Büyüler ise büyüler fena değil. Kullandığım büyülerin maksadını görüyoruz ki gayet güzel. Şimdi bir ziyaret edelim, bir bakalım. Bakacak olursak ağır savunma olarak belediye binanın 5 yıldıza ilk etapta bas. Sonrasında ise cehennem kulelerinin maxladığını görüyoruz zaten 7 seviye yapmışsın. Kaya saçarlar ise 2 seviyeye ulaştırdığını görüyoruz ki şahane bir savunmaları basmışsın. Sonrasında ise X yaylarını 7 seviyeye ulaştırdığını görüyoruz. Bir tanesi yükseliyor 7 seviyeye, güzel.
Sonrasında duvarlar 14 seviyeye basmaya başlamışsın. 14 seviye duvarları bir kısmını bitirdiğini görüyoruz ki diğerlerini de kısa zamanda bitirirsin. Şimdi bomba kulelerinin düşük kalmış. Bomba kuleleri önemli savunmalardan, birimlerden biridir. Bomba kulelerini en kısa zamanda yükseltmeye önem ver. Onun dışında toplar ve okçu kuleleri düşük kalmış. Topların özellikle 14 seviye baya baya düşük. Onları da ağır savunmaları bitirdikten sonra basmaya odaklanabilirsin. Şampiyonunu, kraliçeni ve koruyucunu ilk etapta ilk önceliğin olacak şekilde kahramanlarını bunları basmaya devam et. Sonrasında 70 üstüne kral ve kraliçeyi ulaştırdığın anda kraliyet şampiyonu 20 seviye ve en önemlisi koruyucuyu bence maxlamadan köy binası 14'e geçmemeni önerebilirim diyelim. Başarılar dileyelim sana, bol şans. Bir diğer arkadaşımıza geçiyoruz. Şimdi Mehmet Erdem Gökdemir'in hesabındayız. Şöyle bir bakalım. Köy binası 10 seviye olduğunu görüyoruz ve 36'yı 37 kahramanları çok iyi bir seviyede. Arkadaşımızın 3'er seviyesi kalmış. Yakında maxlarsın diyebilirim. Askerlere bakacak olursak bebek ejder ve madenciye seviye vermediğini görüyoruz ki biraz sıkıntı. Ayrıyetten tazıya da 3 seviyeyi vermeni önerebilirim. Büyülerine bakacak olursak büyülerde ise fena değil diyebiliriz. Zehir büyüsünü basmanı önerebilirim. Onun dışında hız veya yarasa büyüsünü de basarsan senin için gayet iyi olur. Şöyle bir ziyaret edelim bakalım. Evet, duvarlarını bitirdiğini görüyoruz. 11 seviye yapmışsın hepsini. Tebrikler. Onun dışında kahramanlarını aynı anda yatırman gayet güzel oluyor. Onu da söyleyelim. Kahramanlarını bastığınızda arkadaşlar kahramanlarınızı ikisini birden, özellikle kral ve kraliçe ikisini birden yatırırsanız, basarsanız sizin için da gayet iyi olur. Hem de süre kaybı olmaz. Şimdi diğerlerine bakacak olursak burada bir tane topun var. Yeni aldığın topu basmamışsın. O topu en kısa sürede 11 seviye ve üstüne atarsan gayet iyi olur. Bomba kulelerini bastığını görüyoruz. Gayet iyi. Onun dışında savunmaların kalmış sadece. Kahramanların ve duvarlarının bittiğini görüyoruz. Savunmaları bir an önce basıp köy binası 11'e geçmeni öneririm. Başarılar sana da bol şans. Berken'in hesabına bir bakacak olursak köy binası 10 olduğunu görüyoruz. 34'e 34 çok iyi bir kahraman seviyesi mevcut arkadaşımızın. Askerlere bakacak olursam askerlere bir hayli düşük kahramanların yanında. Ve büyülerde keza büyüler zehir büyüsüne özellikle kara iksir Kara büyü fabrikasına pek önem vermediğini görüyoruz buradan. Onları basarsan senin için gayet iyi olur. Bir ziyaret edelim bakalım hemen. Şimdi duvarları bitirmene çok çok az bir duvar kalmış. Onları bastığın anda duvarlar bitti diyebiliriz. Onun yanında kahramanlarının ortalama 5 seviyesi kalmış zaten. Onları kısa zamanda maxlarsın. Savunmalara bakacak olursak da ağır savunmaları maxladığını ve büyücü kulelerini basman gerektiğini söyleyebilirim sana. Onun yanında bomba kulesini de basabilirsin. Laboratuvarını hiç durmadan sürekli çalıştır. Köy binası 11'e geçene kadar ne kadar büyü ve asker basarsan o kadar kar senin için. Savunma olarak da dediğim gibi öncelikli olarak büyücü kulelerini 8 seviyeye basarak başlayabilirsin savunmalara. Top ve okçu kulelerinde en kısa zamanda basarsan senin için gayet iyi olur diyelim. Güzel bir köyün var. Toparlaması savunmalara bağlı. Savunmaları bastığın anda köy binası 11'e yavaştan hazırlık yapıp geçebilirsin diyelim senin için de ve başarılar dileyelim, bol şans. Köy incelemesi videomuzun ilk videosuna, birinci bölümüne burada sonlandıralım. Dediğim gibi köy incelemesi için yapmanız gereken tek şey yorumlar kısmına köy kodunuzu atmanız olacak. Onun yanı sıra da abone olursanız ve like atarsanız tadından yenmez diyelim ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.